Bitcoin yolda kalmış bir arabaydı. Çünkü bu arabayı durdurup tekerini kestiler. Belli başlı olaylarla beraber piyasa yapıcıları önce bu tekerlekleri tamir etti. Sonra arabanın arka tarafından ileriye doğru ittirmeye başladı. Öncelikle tabii ki piyasada bir akümülasyon dönemi oldu. Bitcoin'in tekerlerin tamir edilip ittirilmesinden sonra biliyorsunuz arabayı ilk ittirirken hafif hafif gitmeye başlar. Fakat belli bir ivmelenmeden sonra araba hızlanmaya başlar ve her ivmelenme neticesinde daha da hızlanır, daha da hızlanır. İşte şu an trendin de yukarıya doğru kaymasıyla beraber Bitcoin'de böyle bir ivmelenme ile karşı karşıyayız. Her olumlu, her pozitif durumda daha yukarıya giden bir fiyat yapılanması ile karşı karşıyayız ve bunun devamını göreceğiz. Fakat piyasanın düzeltmelerle beraber gitmesi Bitcoin'in ve altcoin'lerin aynı şekilde sağlıklı olan bir yükseliş biçimidir. Videomuzun içerisinde tabii ki Bitcoin'in daha ne kadar yukarıya doğru gidebileceğini, Ethereum'un ne kadar daha yükselebileceğini, altcoin'lere sıranın ne zaman gelebileceğiyle ilgili hem temel hem teknik verileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Önemli ve can kulağıyla dinlemeniz gereken bir video olduğunu düşünüyorum. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Spot bakiyelerimizin her zaman güvenli bir ortamda bizlere ait private key'lerle saklanması gerektiğini sizlere her gün söylüyorum arkadaşlar yaptığım bütün videolarda. Bunlara bağlı olarak yaşamış olduğumuz rally ile beraber ve ileride gelecek olan boğa ile beraber trade yapma fırsatları, al-sat yapma fırsatları kesinlikle bulacağız. Tabii ki spot bakiyeleri beslemek bir tarafa, bir şekilde de nakit akışını trade ederek yani al-sat yaparak ortaya koymaya çalışacağız. İşte tam bu sebepten kaynaklı şimdiden boğaya bu açıdan hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu konuyla alakalı temel ve teknik verileri harmanlayarak işlemler yapabilme kabiliyetine erişmiş olmak gerekiyor. Bu açıdan herhangi bir komisyon ve işlem ücreti almayan Quantfury platformunu bin sekiz yüzün üzerinde varlığıyla beraber sizlere işlem yapma kabiliyeti vermesinden dolayı bir inceleyin demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü özellikle vadeli tarafta işlem yapan arkadaşlarımız boğa döneminde çok yoğun bir trade yapacak ve bu yoğun trade karşısında da oldukça ciddi komisyon ücretlerini diğer borsalara ödeyecekler. Fakat Quantfury platformu içerisinde komisyon ve işlem ücreti kesinlikle olmamakta. Bu sistem tıpkı A B D'deki Robinhood platformunun sisteminin aynısı olarak çalışmakta. Ek olarak da açıklamalar kısmında bulunan davet kodum ile buraya geldiğiniz zaman iki yüz elli dolara kadar kripto para veya hisse senedi verdiklerini belirtmek isterim arkadaşlar.
Bu konuyu ciddiye almanızı tekrardan hatırlatmış olalım. Bitcoin bugün kırk dört bin dolar seviyelerine kadar çıkarak Warren Buffett'ın şirketini geride bıraktı. Elon Musk'ın Tesla'sını geride bıraktı ve piyasa değeri olarak dünyanın en büyük dokuzuncu markası haline geldi ve bu şekilde ilerlemeye devam ederse bence ilk üç sıraya girecek düşüncesi içerisindeyim. Tabii ki buraya gidene kadar trendlere, teknik verilere bakmamız gerekiyor ve şu an içinde bulunmuş olduğumuz konumu iyi analiz ediyor olmamız lazım. İşte bu veri analizini yapabileceğimiz en önemli istatistiklerden bir tanesi Google'ın Trends aramaları. Bu aramalar kısmına baktığımız zaman özellikle iki bin yirmi bir boğa döneminde Bitcoin'de ne kadar bu Bitcoin kelimesinin araştırılmış, Google içerisinde aranmış olduğunu görmekteyiz. Fakat günümüze geldiğimiz zaman hala dip seviyelerde, hala taban kitlenin henüz ilgisini çekmemiş, Google'da aramalar listesine girmemiş vaziyette. Bu da ne demek arkadaşlar? Şu an hala kendi aramızda bir parti içerisindeyiz. Fakat parti halka mal olduğu zaman esas yükselişler işte o zaman olacak. Hem Bitcoin tarafında hem de Ethereum ve diğer altcoin'ler tarafında. Bu yüzden henüz yolun başındayız. Henüz daha yürümeye devam ediyoruz, koşmaya ve hızlı koşmaya başlamadık. Bu yüzden piyasalardaki fırsatları kovalamaya devam etmemiz gerekiyor. Yine Bitcoin'deki yükselişin, Ethereum yükselişinin ve altcoin yükselişlerinin nereye kadar gidebileceğini, neler olabileceğini teknik göstergeler içerisinde videonun ilerleyen dakikalarında sizlere aktaracağım. Tabii piyasalarda şu soru işareti çok fazla. Ortaya çıkmış vaziyette Bitcoin neden soluksuz bir şekilde böyle yükseliyor? Bunun cevabı tamamen E T F'ler ve Fed'in faiz politikasıyla alakalı arkadaşlar. Tabii ki bir numarada E T F'ler bulunuyor. Çünkü önceki gün BlackRock S E C ile yapmış olduğu görüşmelerle beraber yeni bir güncelleme yaptı Spot Bitcoin E T F başvurusunda ve bu güncellemeleri yapan başka şirketler olduğunu da biz gördük. Henüz karar verilmemişken ve S E C'lerle görüşmeler devam ediyor iken BlackRock tarafından ve diğer şirketlerle bu güncellemelerin Spot E T F onayına gideceğini piyasalara düşündürmüş vaziyette ve on Ocak tarihine kadar bu durumun netleşmesini bekliyoruz arkadaşlar ve fiyat şu an bunu güncelliyor yorumunu yapabiliriz. Aynı şekilde Fed tarafından gelen bazı kişilerden faiz politikalarıyla alakalı söylemlerde dediğim gibi bu fiyatın yükselmesiyle ilgili olumlu etkenlerden bir tanesi. Şimdi biraz daha işin tekniğiyle beraber bu temeli harmanlayarak isterseniz grafiklerle birlikte piyasaları biraz daha iyi anlamaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar Tether dominasyon grafiğini sizlere defalarca kez anlattım ve bir numaralı bölgenin aşağı yönlü kırılımıyla beraber fiyatlarda oldukça ciddi bir yükseliş görebileceğimizi ifade ettik. Şu an özellikle Bitcoin fiyatında yükseliş görmemizden kaynaklı Bitcoin'in dominasyon yani hakimiyetinin yukarıya doğru gittiğini gördük. Şimdi bu bir numaralı kırılımından sonra geleceğimiz bir alan vardı, bir bölge vardı. Bu da beş nokta yetmiş bölgeleri, bakın şurada özellikle Mayıs iki bin yirmi iki ve Temmuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde denenen bir destek bölgesi. Yani buralardan bir düzeltme gelebilir piyasalara teknik anlamda. Tether dominasyonunun görüntüsü bunu söylüyor. Fakat bu bölgenin de aşağı doğru kırılımı fiyatı yani dominasyonu beş seviyelerine, yüzde beş seviyelerine doğru getirebilir. Bu da yine Bitcoin'in özellikle bu kırk dört bin dolarlardan elli elli beş bin dolar bantlarına doğru hızlıca yükselişine sebebiyet verecektir. Akıllardaki soru işaretlerinden bir tanesi Bitcoin yükseliyor da bu altcoin'lere ne zaman sıra gelecek? Söyleme arkadaşlar. Tabii ki kripto paralarda bir kural var. Önce Bitcoin yükselir. Bitcoin belli bir doygunluğa eriştikten sonra yataya bağlar ve sonrasında Ethereum başta olmak üzere altcoin'lerde bir para girişi görürüz ve bu şekilde altcoin'ler yükselmeye devam eder. Bu grafiğe geleceğiz. Altcoin grafiklerine geleceğiz. Fakat öncesinde total market grafiğini sizlere aktarmak isterim. Tıpkı Tether'in dominasyon grafiğinde olduğu gibi total market cap grafiğinde de direnç görüntüsüne doğru yaklaşıyoruz. Bu da bir nokta altmış beş trilyon dolar bantları, yani şu an bulunduğumuz aralıklar aslında bir direnç aralığı arkadaşlar. Yani teknik anlamda böyle biraz daha ciddi direnç bölgelerinde olduğumuzu söyler nitelikte. Fakat rüzgar arkamızda olduğu için bir problem yok gözüyle de bakabiliriz. Problemi şu aşamada yaşatabilecek en büyük etken S E C tarafı olacaktır. E T F'lerle ilgili özellikle bir erteleme, sürpriz erteleme kararı çıkarsa yine buralardan aşağı doğru düşüşler gelebilir arkadaşlar. Göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bitcoin dominasyon tarafına geldiğimiz zaman ilk hedefimiz olan elli dokuz bandına doğru ilerleyişini görmekteyiz. elli dokuzdan sonra belki bir düzeltmeyle tekrardan yetmiş bandına doğru gideceğini ben düşünüyorum ve tekrar hatırlatıyorum. Dolar maliyet ortalamamı altcoin'lerde Bitcoin dominansı yüzde yetmişe gidene kadar yapacağım arkadaşlar. Yani bu ne demek? Hala altcoin'lerde alımlarımı sürdürüyorum demek. Bununla beraber Others grafiğini şöyle baktığımız zaman, yani altcoin'lerin dominasyon grafiğinde dirençten aşağı doğru giden bir görüntüyle karşı karşıyayız. Tabii ki Bitcoin'in hakimiyetinin olduğu yerde altcoin'lerde bunu bu şekilde okumak gayet normal. Tabii şu anda bir destek görüntüsü kendisinde var. Yani buradan da bir yukarıya doğru sekme izleme ihtimalimiz söz konusu olabilir son dönemlerde diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim Bitcoin ve diğer bazı kripto paraların grafiğine. Burada özellikle her zaman yapmış olduğumuz analizlerin biraz daha farklısını sizlere yapmak istiyorum. iki yüz günlük hareketli ortalamayı göstereceğim. Bakın şu mavi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama ve şu an bu ortalamanın epey bir üzerine çıkmış vaziyetteyiz. Özellikle boğa piyasalarına girdiğimiz dönemlerde arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamadan ne kadar yukarıya doğru uzaklaşırsak fiyat o kadar yukarıya doğru gitmek istiyor. Yani yükseldikçe daha da yükselesi geliyor yorumunu yapabiliriz. Ve şu anda böyle bir görüntüyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şurada baktığınız zaman bakın iki yüz hafta iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığında her yükselişinde, yani temastan daha da uzaklaştığı zaman daha da yükseğe gitmiş vaziyette. Aşağıda iki yüz günlük hareketli ortalamaya takıldığında da düşü-, düşüşe o kadar meyilli gözüyle bakabiliriz arkadaşlar. iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminde de aynı şeyler gerçekleşmiş diyebiliriz. Bunun dışında Fibonacci sıfır elli seviyesini geçmemizden kaynaklı, yani kırk iki bin iki yüz dolarlar artık Fibo bazlı destek bölgesidir. Bunun üzerinde kaldığımız müddetçe Bitcoin'de hedef bölge kırk sekiz bin sekiz yüz dolar bantları, yani Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesi ve burada şu en tepeden, yani altmış dokuz bin dolar seviyelerinden gelen direncin, yani oradan gelen düşüşün düzeltme bölgesi budur Fibo bazlı olarak. Yani kısa orta vadeli işlem yapanlar için burada bir take profit, en azından yüzde elliye yakın take profit düzelmeye gitmesinden kaynaklı yapmak mantıklı olabilir düşüncesi içerisindeyim. Bunun dışında Ethereum'la alakalı aynı şekilde iki yüz günlük hareketli ortalama bizlere yükselişin geleceğini, devam edebileceğini söylüyor. Şu an Bitcoin'deki gibi bir destek bölgesi kendisine yarattı Ethereum. Bu da iki bin yüz elli dolar bandıdır arkadaşlar. Burası yatayda yakın destek bölgesi olmasıyla birlikte fiyat artık buradan öncelikle iki bin dokuz yüz dolar, sonrasında üç bin üç yüz ve üç bin altı yüz dolar bantlarını hedefleyecektir kısa orta vadeli olarak Ethereum grafiğinde. Tabii ki düzeltmeli gitmek bizim istediğimiz konulardan bir tanesi, çünkü yeni alımlar yapmak faydamıza olacaktır. Bitcoin ve Ethereum'daki düzeltmeler altcoin'lerde daha ciddi düşüşler getireceği için özellikle bazı piyasa koşullarında bu bizim hoşumuza gider dolar maliyeti ortalaması yapanlar için. Near protokol uzun zamandır anlatıyorum biliyorsunuz. Tabii ki ciddi yükseliş yaptı bir aydır özellikle, fakat çok daha ciddi yükselişler yapması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle önünde iki tane engel var. Bunlardan bir tanesi üç dolar bandı. Bakın şu yukarıdaki mor kutucuk. Bu kutucuğu geçtikten sonra umarım yakın dönemde geçeriz. Yukarıda bulunan altı buçuk dolar bantları ikinci majör direnç bölgesi olacak kısa orta vadeli olarak. Bakın Near protokoldeki hacim yükselişine baktığınız zaman içeride iyi para dönüyor diyebiliriz ve Near'da daha güzel günlerin bizleri bekleyeceğini, dolar maliyeti ortalaması yapanları beklediğini düşünüyorum arkadaşlar diyebiliriz. Kısa vadeli bu sözlerimizden etkilenip buraya girip düzeltmelerde para kaybeden arkadaşlarımız lütfen bunu yapmasın. Dolar maliyeti ortalamasını öğrensinler ve buna bağlı olarak işlemler çok daha güvenlidir diyelim. X R P Ripple çok fazla soruluyor. Piyasalara göre ağır aksak gitmiyor, hatta yerinde sayıyor diyebiliriz. X R P'nin kendi havasında takıldığını söylememiz lazım. Piyasalardan ciddi ayrışma var. Fakat piyasalara nazaran bu şekilde yükselmemesi böyle bir coin'in bence fiyatın baskılandığını gösterir ve uzun vadeli yatırımcılar için de bunun bir fırsat olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki davanın da etkisi var. Bakın burada ne kadar düşük hacimlerde olduğumuzu görebiliyoruz aslında. X R P'de arkadaşlar bu yüzden yani dolar maliyeti ortalaması yapanların özellikle bu sıfır elli altı sıfır altmış bantlarından doldurma işleminin mantıklı olabileceğini düşünüyorum kendi açımdan. X R P ile ilgili de bunu söylemiş olalım. Ek olarak şu an ufak ufak hype yaşanan D P E M projeleri, yani merkezi olmayan fiziksel altyapı projeleri, yani bu özellikle Web üç sıfırı destekleyen projelerin hype'ı ufak ufak çıtır çıtır yaşanıyor arkadaşlar. Konuyla alakalı video yapıp yapmamak konusunda birazcık kararsızım. Bu yüzden sizlere sormak istedim. Bu konuyla alakalı, buradaki projelerle alakalı bir video yapmamı ister misiniz? Lütfen bunu beğenileriniz ve yorumlarınızla beraber bana yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.